Şimdi Akıncı'nın atının ayağını kaldırmış, nalı çakarken burada çivi kutusu, çivi kutusundan 3 çivi alıyor, çivilere bakıyor, ikisini çakıyor, birini atıyor. Gene 3 çivi alıyor, bakıyor, ikisini atıyor, birini çakıyor. Böyle atıp bir kısmını atıyor, bir kısmını çakıyor, bir kısmını atıyor, bir kısmını çakıyor. Arkadaşı da seyrediyor. Ya Ali Usta diyor, deminden beri bakıyorum diyor, boyuna israf ediyorsun. Dinimizde israf haram değil mi diyor. Diyor ki bana bak Hasan diyor. Bu çivileri atıyorum çünkü bu çiviler çapaklı diyor. Çapaklı çivi çakılmaz. Çapaklıysa işte örsün var. Örste çapağını kes. Kopar gene çiviyi çak. Ya Ali diyor bak bu at var ya bu at. Bu bir akıncının atıdır. Ben bunun bu çivisini böyle sağlam çakmazsam çivi düşer harp sahasında. Çivi düşerse nal düşer. Nal düşerse at tökezlenir. At tökezlenirse üzerindeki süvari düşer. Üzerindeki süvari düşerse ordunun bir askeri eksik kalır. Velev ki bir askerin eksik kalması yüzünden o savaş kaybedilir. Sonra mahşer günü Allah kaybedilen savaşın hesabını gelir benden sorar. Ben bu korkuyla bu çiviyi çakarım. Nallıhan'da hanın içinde atı nallarken savaş yerini seyrediyor. Bu savaş yeri.
Hayda.
Şuur bu işte. Şuur bu. Burada bir şey yaparken sonunun nereceğini düşün. Zaten işin sonunu düşünmek derler ya. Yani her yaptığın işin sonunu düşün. Yaptığı işin sonunu düşünürsen ona göre yaparsın o işi. Sonunu düşünmeden yaparsan o rastgele yaparsın işte. Milli piyango bileti seçerken bile adam sonunu düşünüyor ya. Ama şerde kullanıyor.